Merhaba arkadaşlar, geldik 2009 DGS sözel mantık sorularının çözümüne. 71 ile 74'ü bu parçaya göre cevaplayacakmışız. Tabloyu şurada oluşturalım hemen. Ayça, Burcu, Ceren, Deniz, Ebru, Faruk, Gizem, Hasan aynı sınıftalar. 8 kişi. Tek kişilik sıralardan oluşan sınıfın sıra düzeni aşağıdaki gibidir. Ön sıralar burası. 1 ile 5 ön, 4 ile 8 arkası. Gizem öndeki iki sıradan birinde oturmakta. Farz edin ki Gizem'i buraya yazalım. 1 veya 5 ikisi de olabilir. Gizem'i diyelim 5. koltuğa oturttuk en öne. Burcu 6 numaralı sırada oturmakta. Burcu'yu da buraya yazalım çünkü Burcu'nun yeri kesin mi? Kesin. Adam başka ne diyor bize? Ayça Deniz'in, Ebru da Ceren'in hemen arkasında oturmakta. Ayça Deniz'in arkasında. Yani şöyle değil mi? Deniz, Ayça, burası böyle. Ebru da Ceren'in hemen arkasında oturmaktadır. O zaman Ceren ve Ebru şeklinde. Şöyle yazalım. Ceren, Ebru, Deniz, Ayça. Kafaya göre doldurdum. Hiç önemli değil. Bunu da aldık. Hasan Deniz'in yanındaki sırada oturmaktadır. Hasan Deniz'in yanındaki sırada oturur. Kim kaldı elimizde sadece? Elimizde sadece Faruk kaldı mı? Kaldı. Şurayı bir silelim. Muhtemelen ikinci bir tablo yine çıkabilir. Bir bakalım. Hatta işaretlemeden, ikinci tabloyu yapmadan bakalım. Soruları direkt buna göre çözebiliyor muyuz? 71. soruda diyor ki aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Hangisi kesinlikle doğrudur? A şıkkında diyor ki arkadaşlar Faruk Ayça'nın yanındaki sırada oturmaktadır. Doğru mu? Doğru. Ayça ile Faruk yan yana. A şıkkında böyle bir seçenek var. B şıkkında diyor ki Hasan Burcu'nun hemen arkasındaki sırada. Hasan Burcu'nun hemen arkasındaki sırada. O zaman demek ki ikinci bir tabloya yine ihtiyacımız var. 1, 2, 3, 4 halinde 5, 6, 7, 8. Yine bu şekilde oluşturduk. Tamam. Burcu kesindi. Burcu 6. sıraya geçti. Diyelim Hasan'ın yerini değiştirdik. Hasan'ı buraya alalım. Hasan burada otursun. Hasan kimin yanında oturmak zorundaydı? Yanında olması gereken kişi Deniz mi? O zaman Deniz'i buraya aldık. Deniz'in hemen arkasında kim var? Ayça var. Peş peşe gelmesi gereken bir diğer iki isim kimdi? Ebru ile Ceren. Ceren'i buraya aldık. Ebru buraya. O zaman burada son kalan kim? Faruk kaldı. Buraya kimi aldık? Gamze'yi, Gizem'i yine buraya aldık. Şöyle sileyim.
Demek ki gençler yeri değişmeyen kesin olan kim var? Gizem var. Burcu var. Yeri kesinlikle değişmeyen. Bir de dikkat ettiyseniz 2 ile 1 var. Yani Ebru ile Ceren'in yeri kesinlikle değişmiyor. O zaman 71. soruya bir daha bakalım. Hangisi kesinlikle doğrudur? Faruk Ayça'nın yanındaki sırada oturmakta mıdır? Bakın her iki tabloda da burası birinci, burası ikinci tablo. Faruk her iki durumda da Ayça'nın yanında mı? Doğru. Hasan Burcu'nun hemen arkasındaki sırada. Bu birinci tabloda doğru. Hasan doğru mu? Burcu'nun hemen arkasındaki sırada. Burada doğru. Peki burada oluyor mu? Hayır, burada olmuyor. O zaman B şıkkı yanlış. Demek ki cevap Adana. 71. soru Adana. 72. soruda diyor ki aşağıdakilerin hangisinde Hasan'ın oturma olasılığı olan sıra numaraları birlikte verilmiştir? Hasan nerede olabilir? 7'de olabilir. Burada ise 3'te olabilir. Hasan 3 ve 7 numaralı sandalyelerde oturabilir. Cevap Ceyhan. 72. sorunun cevabı Ceyhan. 71. sorunun cevabı Adana. 73. soru aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Ayça 4 numaralı sırada oturmakta. Ayça 4'te oturabilir mi? Doğru. Kesinlikle yanlış değil. 8'de de oturabilir. Gizem 5 numaralı yerde oturuyor. Doğru. Bakın dikkat ettiyseniz Gizem her iki durumda da 5 numaralı koltukta oturuyor. Doğru bilgi. Ebru Hasan'ın hemen önündeki sırada oturmaktadır. Bakalım. Ebru nerede? Hasan'ın önündeki sırada oturabilir. Burada oturmaz birinci durumda ama ikinci durumda oturabilir. Bu da doğru. İhtimalli. Deniz 1 numaralı sırada oturmaktadır. Bakın Deniz hiçbir durumda. Deniz ya 3'te oturabilir ya da 7'de oturabilir. Yani cevabı Denizli. 73. sorunun cevabı Denizli. Geldik 74. soruya. Aşağıdaki sıraların hangilerine kimlerin oturduğu kesin olarak bilinebilir? Bak 5 numarayı kesin olarak biliriz. Çünkü orada sadece Gizem var. 6 numarada sadece Burcu var ki zaten burada o bilgi verilmiş. Bir de 1 ve 2'nin yeri kesinlikle aynıdır. 1, 2, 5, 6 o da B şıkkı. 74. sorunun cevabı da Bursa. Basit, çok uğraştırıcı bir soru değil. İki öncüllü. Gelelim bir diğerine. 75 ve 77. yani 75, 76, 77. soruları da bu paragrafa göre çözeceğiz. Bu öncüllere göre bakalım. Ne diyor bize? Tabloyu da buraya çizelim. Ali, Barış, Cem, Demet, Ezgi, Fatih adında 6 arkadaştan 3'ü. Bu 6 kişiden 3'ü. Motoru ve küreği olan bir tekneyle hem motoru hem küreği veya dememiş. Hem motoru var hem küreği var. Bir tekneyle nehrin kıyısına geçmiştir. Daha sonra karşı kıyıya geçenlerden biri tekneyi geri getirmiştir. Herhalde diğerlerini alacak. Bu durumla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Tamam. Şöyle yazalım. Motor. Daha doğrusu motor demeyelim de tekne diyelim.
Tekne diyelim buna. Değil mi? Daha mantıklı. Tekne var. Teknenin hem motoru var hem de küreği varmış. Aynı motorda. Karşı kıyıya geçişte ve geri dönüşte motor ya da kürekten biri kullanılmıştır. Karşı kıyıya geçişte diyelim. A noktasından B noktasına giden bir tekne düşünün. Motoru var ve küreği var. Geçişte kullanılanın geri dönüşte de kullanılma zorunluluğu yoktur. Diyelim ilk seferde gitti, kürekle gitti. Bir daha kürekle geri dönmesine gerek yok. Motorla da geri dönebilir. Böyle bir şey varmış. Yalnız Ali ve Demet motor kullanabilmektedir. Motoru kullananlar sadece Ali ile Demet. Burası E gitti, burası gitti. Yalnız Barış ve Fatih kürek çekebilmektedir. O zaman küreği çekenler sadece kimlermiş? Barış'la Fatih. Burası da net. Tamam. Ali ve Ezgi tekneye birlikte binmek istemektedirler. Diyelim. Şimdi şöyle bir şey yapalım mı? Birinci gidiş yapalım. İlk 3 kişi gidecek ya. İlk 3 kişi giden kim olsun? Ali gitsin. Ezgi. İlk 3 kişinin içinde Ali ve Ezgi'den biri olsun. Ali ve Ezgi olsun daha doğrusu. Çünkü ikisi birlikte gitmek istemiş. Tamam. Barış ve Cem tekneye birlikte binmek istememişlerdir. O zaman ayrı ayrı yazacağız. Burada bizim ikinci gidişimiz olsun mu? Barış'ı buraya yazalım. Diğeri kimmiş? Beraber gitmek istemeyen Cem. Cem'i de buraya yazalım. Ama Barış'la Cem'in yeri kesin değil. Bu ikisi gruplarda yer değişebilir mi? Değişebilir kesinlikle. Tekneyi götüren ve geri getiren farklı kişilermiş. Tamam. Şu anlık elimizde bu bilgiler var. Burayı doldurduk. Tablo yapmaya çok da gerek yok. 75. Karşı kıyıya geçiş motor kullanılarak yapıldıysa. Çok güzel. Motoru kullananlardan sadece kim var? Motoru sadece kim kullanabiliyordu? Ali ve Demet kullanabiliyordu. Küreği Barış ve Fatih. Motor kullanılarak karşıya geçiş motor kullanılarak yapıldıysa aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? O zaman birinci grupta Ali veya Demet'ten muhakkak biri olabilir mi? Olabilir. İkisinden biri kesinlikle var çünkü motor kullanmasını sadece iki biliyor. Teknede Ali, Barış, Ezgi vardır. Hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. Ali, Barış, Ezgi. Bakın oluşturmuştuk zaten. Doğru olabilir. B şıkkı. Tekne karşı kıyıdan motor kullanılarak geri getirilmiştir. Olabilir. Çünkü şuna dikkat edin. Bakın geri dönüşte kullanılma zorunluluğu yoktur ya. Şimdi Ali burada değil mi? Ali burada. Biz Demet'i de o zaman buraya vereceğiz değil mi? Demet de ikinci gelişte olacak. O zaman Demet motor kullanmayı bildiği için Demet geri getirebilir. Çünkü motorla giden tekne illa kürekle geri gelme zorunluluğu yok. Onu burada söylemiş bize adam. Tekneyi karşı kıyıya Demet götürmüş. Olabilir. Demet buraya gelebilir değil mi? Demet'le Ali yer değişebilir demiştim. Doğru.
Barış geri getirmiştir. Olabilir. Böyle bir ihtimal de var. Olabilir. Farz edin ki Demet'i ben buraya yazdım. Cem'i buraya almıştım. Barış'ı da buraya almıştım. Başta söylediğime dikkat edin. C seçeneği de doğru bilgi. Tekneyi karşı kıyıya Ali götürmüş olabilir. Demet geri getirmiştir. Bu da olabilir. Doğru bir bilgi. A, B, C, D hepsi doğru. Teknede Ali, Cem, Ezgi vardır. Ali, Cem, Ezgi. Böyle bir bilgi olabilir mi? Ali, Cem, Ezgi. Bir bakalım. Şurayı bir sileyim. Burası bir karışmasın öncelikle. Kesinlikle yanlış olanı bize sormuş. Zaten biz burayı doldurmuştuk. Ali, Cem, Ezgi'nin olup olmadığı söylenmiş. Teknede Ali, Cem, Ezgi vardır. Karşı kıyıya motor kullanılarak yapıldıysa kimler var? Burada yazmışız zaten. Yazdık bunları. Ali, Barış, Ezgi vardır. Eğer motor kullanılarak götürüldüyse Demet olabilir. Ali'nin yerine Demet gelebiliyordu değil mi? O zaman bu doğru bir bilgi. Şöyle yazalım cevabını. 75. sorunun cevabı Edirne. Geldik 76'ya. Karşı kıyıya geçişte tekneden inenler Demet Cem ise, Demet'le Cem indiyse, o zaman bu ilk gidiş niyetine kabul edeceğiz. Karşı kıyıya geçişte tekneden inenler, yani şurayı değil mi? Bize birinci kısım soruyor. İnenler Demet ve Cem ise o zaman hangisi kesinlikle yanlıştır? Teknedeki üçüncü kişi Barış'tır. İmkansız. İnen üçüncü kişi Barış olabilir mi? İmkansız. Neden? Çünkü Barış'la Cem tekneye birlikte binmek istememişlerdir. 76. sorunun cevabı da Adana. Basit bir soruydu bu. Bu parçanın bu sorusu. 77. Tekne kürekle geri getirildiyse motorla geri gitti. Motorla gittiyse diyelim Ali ile Demet'ten biri kullandı ya. Demet 77. Tekne kürekle geri getirildiyse kürekle, o zaman Barış'la Fatih'ten birinin muhakkak olması gerekiyor mu? Doğru. Karşı kıyıya geçişte teknede yer alanlar aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şıklarda şunlar var. Biz şu ikisini de alalım. Çünkü kesin bir bilgi yok ya. Şıkları görebilirseniz eğer. Bakın Ali Demet Ezgi, Ali Cem Ezgi, Barış Cem Demet, Cem Ezgi Fatih, Barış Demet Fatih. Bunlar vardır değil mi? Barış, Demet, Fatih. Cem'i alamayız. Barış'la aynı yere Cem'i alamayız. Çünkü onlar farklı gelmek istediklerinden. Örneğin D seçeneğini eledim. Çünkü orada Barış'la Cem aynı yerde.
Kürekle getirenler bunlar. O zaman en uygun seçenek hangisidir? Zaten olabilir dediği için ben Barış'la Fatih'i kürek kullanan iki kişiyi de aynı şıkta ele almam gerekmekte. Yani sorunun cevabı ne? Sorunun cevabı Denizli. Çok zorlayıcı değil. Ama biraz kafa karıştırıcı bir soru. Kesinlikle. Geldik sonlara. 78 ve 80. soruları bu bilgilere göre çözelim. Tabloyu buraya yazacağım gençler. Ayşe, Burak, Ceyda, Derya, Evren, Fırat ve Gamze paralarını KLMNP bankalarına yatırmıştır. Şöyle yapın. En basiti <clears throat> K, L, M, N ve P bankalarına yatırmış bu kişiler. Toplamda kaç kişi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toplamda 7 kişi var. Kaç banka var? 2, 4, 5. 5 banka var. Herkes parasını sadece bir bankaya yatırmıştır. K ve M bankalarına ikişer kişi. Buraya 2 kişi. M bankasına 2 kişi. <clears throat> 4 kişi etti mi? O zaman diğer bankalara birer kişi yatırmıştır. L'ye 1 kişi, N'ye 1 kişi, P'ye 1 kişi. Ceyda parasını nereye yatırmış? L bankasına. Ceyda buraya. O zaman bu banka zaten doldu değil mi? Buraya 2 kişi olması gerekir. Burada 2 kişi. Ceyda'yı sildik. Ceyda gitti. Ceyda parasını L bankasına, Fırat ise N bankasına. Fırat'ı da buraya yazdım. Bak Fırat da gitti, tamam mı? Şu seçenek gitti. Bunların hepsi tamam, oluşturduk. Derya ve Evren paralarını aynı bankaya yatırmıştır. Şöyle bakayım. Karıştırmayayım ortalığı. Tamam. Derya ve Evren paralarını aynı bankaya yatırmıştır. Şöyle farklı bir renkle yazayım. Aynı bankaya yatırabilmeleri için nereye yatırmaları gerekebilir? K ve M bankalarına yatırabilir. O zaman Derya'yı buraya da yazabilirim. Derya'yla Evreni, Derya'yla Evreni buraya da yatırabilir miyim? Bu bankaya yatırabilirler mi? Yatırabilirler. Hatta şöyle yapalım. Kafamız karışmasın. Onları alta yazayım. Farklı bir ikinci tabloyu oluşturayım. Hatta şöyle yapalım. Daha mantıklı. Birinci tabloda Derya ile Evren burada olsun. Tamam. Çünkü bunlar muallak. Devam. Ayşe ve Burak paralarını farklı bankalara yatırmıştır. Birinci tabloda K doldu. L'ye bir kişi, M halen boş. N'ye artık yazamayacağıma göre Ayşe'yi buraya yazabilir miyim?
Hatta yine kalem renkli farklı bir renkle yazalım. Ayşe'yi buraya yazayım. Burak'ı da buraya yazalım. Değil mi? Ancak Ayşe ile Burak kendi arasında yer değiştirebilir mi? Yer değiştirebilir. Ayşe ile Burak da gitti. Evren'i de yazdık değil mi? Toplamda kaç kişi? Yazmadığımız kim kaldı? Yazmadığımız sadece burada Gamze kaldı. Gamze'yi bu tabloda nereye yazabilirim gençler? Gamze'yi bu tabloda buraya yazabilirim. Kesin midir? <clears throat> Kesindir. Burada yeri değişen, birinci tabloda yeri değişen sadece Ayşe ile Burak'tır. Çünkü onların yeri değişebilir. Şimdi geldik buraya. İkinci tabloda nasıl yapacağız arkadaşlar? Ayşe, Gamze buraya 1, 2. Ceyda'nın yeri zaten kesindi. O zaman buraya kim geldi? Derya, Evren geldi. Burası zaten yine kesindi. Fırat geldi. Elimizde kim kaldı? Ayşe ve Burak paralarını farklı bankalara yatırmışlardı. O zaman Burak'ı yine buraya koydum. Ama şuna yine dikkat edin arkadaşlar. Ayşe ile Burak yine yer değiştirebilir. Çünkü ikisinin yeri kesin değil. Bakalım sorulara. Derya parasını 78. soruyu önce çözelim. Derya <clears throat> parasını K bankasına yatırdıysa, yani birinci durum değil mi? İkinci durum değil. Derya parasını K bankasına yatırdıysa Gamze parasını nereye yatırmıştır? Gamze, hatta buraya Gamze'yi yazmışız zaten. Gamze'yi silelim buradan. O zaman Gamze parasını nereye yatırmıştır? Bakın birinci tabloda M bankasına yatırmıştır. 78. sorunun cevabı Ceyhan. Burası böyle. Geldik 79'a. Şöyle demiş. 1 demiş K, 2 demiş M, 3 demiş P. Burak'ın parasını yatırmış olabileceği bankalar yukarıdakilerden hangisidir? Burak burada P'ye yatırabilir mi? Yatırabilir. Bak Ayşe ile yeri değişebiliyordu. O zaman M'ye de yatırabilir parasını. İkinci tabloda ise parasını K'ya da yatırabilir değil mi? İkinci tabloda. O zaman her üçüne de yatırabilir mi? Yatırabilir. 79. sorunun cevabı da Edirne. Geldik son soruya. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Kesinlikle doğrudur. Ayşe parasını K bankasına yatırmıştır. K'ya da yatırabilir. M'ye de yatırabilir. P'ye de yatırabilir. O yüzden kesin değil. B şıkkı Burak ve Fırat. Burak ve Fırat nerede? Fırat burada. Paralarını farklı bankalara yatırmıştır. Doğru. İkisi de parasını farklı bankalara yatırmış. O zaman 80. sorunun cevabı da Bursa gençler. 2008 yılına göre çok fazla zorlayıcı sorular değildi. Hatta 2006, 2007, 2008 yıllarına göre çok da zorlayıcı sorular değil. Bunu da burada bitirdik gençler. İnşallah faydalı olur. Sınavınız da inşallah iyi geçer. 2010 sözel mantıkta görüşmek dileğiyle gençler. Kendinize dikkat edin.